Gelelim amatör mobil telsizlere, yani araçta kullanabileceğiniz veya eve de kurabileceğiniz veya bir kutuya koyup bir güç istasyonu yanına ekleyip bir de anten alıp yanınıza daha kıra bayıra gittiğinizde veya bir afet durumunda çıkartıp hemen kurup anteni saplayıp iletişim kurabileceğiniz bir sistem kurmak için mobil telsizlere ihtiyacınız var. Ee, hazırlıkçılık camiasında... E ...Life PO pillerle işte çeşitli... ...nasıl söyleyeyim güç aktarma mekanizmalarıyla... ...kendilerine mobil bir telsiz istasyonu yapan birçok insan var arkadaşlar. Aküyü koyuyor, mobil telsizi katlıyor, koyuyor. Acil bir durumda kapağını açıyor kutunun... ...işte anteni çıkartıyor, açıyor. Telsizin güç bağlantılarını yapıp enerjiyi verdiği an... E, ...bulunduğu ortamda... ...işte 25-50 Watt'a kadar çıkış yapabileceği bir telsiz istasyonuna sahip oluyor insanlar.